Merhabalar arkadaşlar, hoşgeldiniz. Bugün gerçekten functional bir e, rutinimiz var. Değişik hareketler yapıyor olacağız.
Like I'm walking over uncrossed borders and different waters that I've been before.
Hazırsanız başlayalım. Uzandık, karnımızı sıktık, ayaklarımızı ileriye doğru itip uzatıp bacaklarımızı, sonra ayaklarımızı kendimize doğru çekerek dizlerimizi omuzumuza çekiyoruz.
But this is new, I feel like moving forward. 'Cause this is what I keep on living for.
Hem karın hem iç bacak çalıştıran bir harekettir.
I know it's not good for me,
yirmi tekrar devam edelim. Dümdüz birleştirip uzatıyoruz.
but you make it hard to speak.
Sonra ayaklarımızı kendimize doğru çekerek dizlerimizi yana açarak omuzlarımıza çekiyoruz.
I'm losing, can't fight it, got no way to hide it. I'm falling in way too deep.
Yuvarlak çiziyoruz.
I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the chase.
Ve bitirdik. Şimdiki hareketimiz için çapraz ayağımızı dizimize koyalım. Dirsek dize yapacağız. Normal crunch gibi. Ama dirsek dize yaptıktan sonra hemen bridge yapıyoruz. Tek bacak bridge. yirmi tekrar bir taraf, yirmi tekrar diğer taraf.
You pull me closer, but I know you're trouble. But I can't say that I don't feel something. I know I'm walking down a path of sorrow, painting pictures of a fairy tale. I know it's not good for me, no, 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 but you make it hard to speak. Speak. I'm losing, can't fight it, got no way to hide it. I'm falling in way too deep. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for. I got something to say to you.
Ve son tekrar yaptık. Son tekrarımızdan sonra bırakmıyoruz. Kalalım orada. Hem karnımızı sıkalım hissedelim, hem kalçamızı sıkalım hissedelim. Kaldık, kaldık, kaldık. Yanıyor, yanıyor. Yanmaya devam etsin. Tutalım. Hemen diğer tarafa geçeceğiz. Tutmaya devam edelim. Ve öteki tarafa geçiyoruz.
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty.
Ve son tekrarı yaptım. Yukarıda kaldım. Kalalım. Kalalım. Acıyor. <laughs> Ağrıyor ama kalıyoruz. Ne yapıyor, ne yapıyoruz biz? Asla pes etmiyoruz. Devam. Ve bitirdik. Şimdiki hareketimiz için dirseklerimizin üzerindeyiz. Ayaklarımız yukarıda. Ayak parmak uçlarımız birbirine değiyor. Dizler iki yana açık. Ayaklarımızı yere değdir, çek yapıyoruz. Değdir, çek. Değdir, çek.
Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So just let go and don't hold back. I've got you, welcome you into my world. I know that some might say that I am just a bad girl, but
Ve son, hiç durmadan ayaklarımızı tek tek yere değdirmeye başlıyoruz.
the best girl in this whole world.
Devam edelim.
No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty. Because there ain't nobody love you like I, like I do.
Ve son, hemen topuklarımızı değdirmeye devam ediyoruz. Topuk.
Ve bitirdik. Şimdiki hareketimiz için ayaklarımızı yukarıya kaldıralım. Bacaklarımızı iki yana açalım. Ve ayaklarımızı aç kapa yapıp ortaya uzanıyoruz. Aç kapa yapıp ortaya uzanıyoruz. Hem üst ön bacak hem de karın çalıştırıyoruz aynı anda. yirmi tekrar devam edelim. Bacakları açarken güçlü açalım. Üstteki kaslarını hissedelim lütfen. Ve bitirdik. Yandı değil mi? Benim de yanıyor. <laughs> Devam ediyoruz. Durmak yok. Şimdiki hareketimiz için bacakları birleştirip yukarıya kaldırıyoruz. Daha sonra uzanacağız ve kapatıp açacağız. Uzanacağız, kapatıp açacağız. yirmi tekrar devam. Ve bitirdik. Biraz karnımıza masaj yapalım. Yandı. Gerçekten yandı. Şimdiki hareketimiz için yüzüstü döneceğiz. Plank pozisyonu alıyoruz. Dirseklerimizin üzerindeyiz. Ee, plank yaparken sırtınızı çok, e, çukur yapmamaya çalışın. Be-, bel kısmınızı çok çukur yapmamaya çalışın. Karnınızı sıkarak hissedin. Yani nasıl mate yapıştırıyorsak burada da aynı şekilde karnı hissetmemiz lazım. Sağ bacak, sol bacak yere değdir çek yapıyoruz. Devam edelim.
Değdir çek bitti. Plank pozisyonunda kalalım. Kalalım. Acıyı iyice hissedelim. İyice karnımızda hissedelim. Kalalım, kalalım, kalalım. Bırakmayın, devam edin. Olabildiğince titriyor da olabilir vücudunuz. Güzel, çok iyi çalışıyor. Şimdi yapabiliyorsanız hiç ara vermeden ellerinizin üzerine kalkın. Bacaklarınızı biraz kendinize doğru çekin. Bear plank pozisyonuna geldik. Sağ diz, sol diz yere değdiriyoruz. Sağ diz, sol diz. Birazdan bitecek, dayanın. Ve bitirdik. Harikasınız. Ellerinize sağlık. Acıdı biliyorum. Benim de gerçekten acıdı ama gerçekten çok iyi çalıştırdık. Videomu beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.